Bak şunu da şöyle aşağı koyabilirsin. Canım onun galiba yeri doğru değil sıralaması.
Hangisi? Hı.
Yılına göre değiştirebilirsin.
Tamamdır. Şunu şuradan alalım. Hoppa. <laughs>
Onlardan ha şu imzalı olan Toraman Delgado.
Delgado. Hı.
O hangi yılın?
Bu da iki bin yedi iki bin sekiz.
Sence hangisi güzel kızım? En güzel hangisi?
Hangisi fıstığı?
Hı? O forma mesela.
Mesela bu da Ricardinho diye bizim Brezilyalı futbolcumuz vardı.
Hı hı.
Onun forması. iki bin altı iki bin yedi yılı.
Hı.
Çok güzel formadır. Fotoğrafında vardı.
Hepsi.
John Carew vardı bizim forvet oyuncumuz. Onun UEFA kupasında giydiği forması.
Hı.
Çok iri yarı olduğu için bir doksan altı boyu vardı. iki X large forması.
<laughs> Kaleci şeyi gibi forması.
Yani kaleci forması. Hepsi yıllara göre.
Şu an sıralandı.
Bu da yine iki bin dört iki bin beş. İspanyol futbolcumuz vardı Juan Fran. Onun forması. Juan Fran tarafından bizzat verilmiş forma.
Oo.
Evet. Burada da kalecimiz Rüştü Reçber'in Şampiyonlar Ligi'nde giymiş olduğu forması.
Aa, Rüştü. İmzalı.
Kerem diye birisine imzalayıp vermiş. Tabii biz Kerem'den mi aldık, kimden aldık hatırlamıyorum. İsmim Ozan Köse, otuz sekiz yaşındayım. Kendimi bildim bileli. Beşiktaşlıyım. Gemi mühendisiyim ama şu an gemi mühendisliği yapmıyorum. Ee, Bülent Ecevit Üniversitesi Alaplı Meslek Yüksekokulu'nda Gemi Makineleri bölümünde öğretim görevlisiyim. Gemilerde çalıştığım zamanların, zamanlarda, izin zamanlarımda birer ikişer forma ala ala ufaktan bir koleksiyonum oluştu. Sonra bir baktım ki iki bin yılından sonraki bütün formaları sahibim. Sonra dedim ki Ozan senin artık bir koleksiyonun var. iki bin yıldan öncesinde de yavaş yavaş alman lazım.
Bu e, satılan e, form, e, ikinci el sitelerinde satılan formaları ala ala şimdi yaklaşık iki yüze yakın formam var. Hemen hemen hepsi de futbolcuların maçta giydiği terli, yıkanmamış formalar. Mesela elimde Quaresma'nın Şampiyonlar Ligi'nde giymiş olduğu bir forma iki bin on altı on yedi sezonunda. Bu tarafa gelecek olursak burada Küçük Ali'nin, e, Ali Günçar'ın Valencia deplasmanında giymiş olduğu forma var. Burada yine doksan iki doksan üç yılında, e, sonradan kulübümüzde de altyapıda çalışan, e, değerli futbolcumuz Gökhan Keskin'in terletmiş olduğu uzun kollu formamız mevcut. E, burada yine doksan bir doksan iki yılında, e, defans oyuncumuz Ulvi Güveneroğlu'nun giymiş olduğu formamız mevcut.
En değerli formanız hangisi şu anda burada?
E, en değerli formamız yetmiş yedi yetmiş sekiz yılında giyilen bu formamız. E, tabii o zamanlar şimdiki gibi her maçta iki üç hatta dört tane forma bulunmuyordu. Bir forma belki tüm sezon boyunca giyildiğinden yıkana yıkana formanın siyah yerleri gördüğünüz gibi grileşmiş durumda. Hatta formada deformasyonlar da var. Tabii neredeyse yarım asırlık bir forma. Hatta formada maçlardan kalma kan izleri de mevcut. E, bu forma için aslında çok yüksek meblağlar teklif edildi. Hatta araba bile teklif edildi. Fakat tabii benim için manevi değeri maddi değerinden daha yüksek olduğu için, e, acil bir durumumuz olmadığı için elimizde tutuyoruz. Benim de, e, paha biçemediğim, hatta kimsenin de paha biçeceğini düşünmediğim formaların başında geliyor.
Beşiktaş kulübünde var mıdır bu formadan?
E, bu formadan sanıyorum şu an Türkiye'de tek bende vardır. Kimse olacağını sanmıyorum, kulüp dahil. Yine diğer formalara geçecek olursak, e, benim de çok sevdiğim, e, forvet oyuncularımızdan Ali Gültiken'in doksan doksan bir yılında giymiş olduğu forması var. Şimdi hepsini şey yapmayalım. Yine bu forma Türkiye'de koleksiyonculardan bildiğim kadarıyla sadece bende mevcut. iki numara herkesin hatırlayacağı gibi e, Takoz lakabıyla bilinen Recep Çetin'e ait. Recep Çetin'in giymiş olduğu forma. Sanıyorum Recep Çetin'de bile yoktur. Ee, yine formalara baktığımızda seksen yedi seksen sekiz sezonunda kullanmış olduğumuz bu Citibank reklamlı, göğüs reklamlı formamız yine çoğu koleksiyoncuda bulunmayan, e, formalarımızda. Formanın uzun kollu olması ve tüm takım tarafından imzalı olması formayı çok daha değerli kılıyor. Forma yine büyük golcümüz bizim Ali Gültiken'in terletmiş olduğu formamız. Buna da ben yüklü miktarda para vererek sahip olmuştum. Yine, e, benim çok hatırlayamadığım fakat büyüklerimizden, dayılarımızdan dinlediğimiz kadarıyla Kulübümüzün efsaneleri arasında yer alan, sağ açık olarak oynayan Necdet Ergün abimizin, ki ben altyapı tesislerinde olmayan bizzat tanışmıştım. Atletik Bilbao deplasmanında seksen beş seksen altı sezonunda giymiş olduğu, terletmiş olduğu çok çok değerli bir forma. E, biraz da yeni nesil için şey yaparsak, e, Pjanic'in, Rosier'in, Larin'in, e, Rıdvan biliyorsunuz yeni Glasgow Rangers'a transfer oldu, onun, Atiba Hutchinson'ın, Ersin Destanoğlu'nun, Wagner Love'un, Karius'un, Larin'in yine, Alvaro Negredo'nun, Tolga Zengin'in, Adriano'nun, Abubakar'ın, Fabricio'nun, Rodolfo'nun, Eyşan'ımız bizim Mario Gomez'in ki çok severiz kendisini, Sosa'nın, yine Gomez'in, Oğuzhan Özyakup'un ve bunun gibi daha kulübümüzde forma giymiş bir sürü futbolcunun maçta giymiş olduğu formalar mevcut. Yine koleksiyonumuz sadece formalarla da sınırlı değil. Mesela şu elimde görmüş olduğunuz sarı ve kırmızı kartlar. Bayern Münih'e İstanbul'da üç bir yenildiğimiz maçta hakem Michael Oliver'ın kullanmış olduğu sarı ve kırmızı kartlar. Maçtan sonra kendisi imzalamış. Hatta gördüğünüz gibi bizden, e, kır-, sarı kart görenler burada var. Zaten kimse kırmızı kart da görmemişti. E, buradan şuraya geçecek olursak, e, biliyorsunuz maçlardan önce eskiden flamalar takas edilirdi. Bu da burada okuyabildiğimiz kadarıyla sekiz Eylül seksen beş yılında Malkara Spor Beşiktaş maçında bizim vermiş olduğumuz flama. Burada da o zamanki futbolcularımızın imzası mevcut. Fikret Demirel, Sinan Engin, Necdet Ergün gibi isimlerin de imzası var. Ee, bunlar da iki bin on üç yılında İnönü'de son maçta Gençler Birliği maçından sökmüş olduğum biri siyah biri beyaz olmak üzere koltuklar çok değerlidir. Ee, koleksiyonumuz sadece formadan, e, sadece forma üzerine değil, gördüğünüz gibi koleksiyonumuzda şehir dışından, e, ben beni arayarak Instagram adresimizden bana ulaşıp gelip görmek isteyenler de oluyor. Gelip görüyorlar. Çayımızı kahvemizi içip tekrar gidiyorlar.
Üzerinizdeki formadan bahseder misiniz?
Ee, üzerimdeki forma şampiyon olduğumuz iki bin yirmi yirmi bir yılında, e, Trabzonspor maçında tek maçlık giydiğimiz forma. Üstündeki formayı da o maçta, e, Raşit Ghezzal giymişti. Formanın özelliği, e, taraf nasıl olur aslında? Formayı kimler imzalar? Futbolcular imzalar, taraftarlara verir. Ama bu forma tam tersi. Taraftarlar imzaladı. Burada herkesin imzalamış olan taraftarların imzaları var.
Ve futbolcular da maçta giydi. Böyle tek maçlık bir özelliği var. Uğurlu gelmiş olacak ki o sene sonunda da averajla da olsa şampiyonluğu göğüsledik.